Anlat bize, ne yapıyorsun şimdi? Soğuk su mu, sıcak su mu?
Sıvı azot abi. Bu kimyasal madde ama Aynen.
Sulu azot.
Sıvı azot.
Ha, sıvı azot.
Şöyle abi. Şimdi başlıyorum servise. Şimdi tekrar elime geç abi.
Bu çok gördüğüm bir şey değil. Siz mi keşfettiniz yoksa?
Yok abi, Japon.
Yeni mi popüler oluyor?
Japonya abi.
Tamam.
Buradan Uğur Dündar'a selamlar yolluyorum. Evet abi. Şuradan. Yok yok. Çubuğumuzu. Abi şimdi çocuğumuza al bakalım. At ağzına hızlı hızlı çiğne. Hızlı hızlı.
Çiğne çiğne.
Çiğne çiğne.
Çiğne çiğne ye ye ye.
Yes. Yes chef.
Bu mu olay?
Evet abi.
Eyvallah.
İstersen Dene abi.
Deniyoruz. Edirne merkez değil mi burası? Ne geçiyor?
Evet abi. Edirne Merkez Saraçlar Caddesi.
Tam oradayız, deniyoruz.
Aç ağzını abi yerken.
Bir de altı çatlak diye döküm var.
Mükemmel.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.